R N Donanım'dan hepinize tekrardan merhabalar. Bir telefon karşılaştırması ile yine karşınızdayım. Xiaomi'nin eski popüler telefonu olan Xiaomi Pocophone F bir ve Pocophone F iki Pro'yu karşılaştıracağız. Küçük bir intro geliyor, ondan sonra videoya geçiyoruz. Öncelikle şunlardan bahsetmem gerekiyor. Pocophone F bir tutmasının sebebi telefonların bazı özelliklerinden feragat ederek Xiaomi bu telefonun performans olarak yüksek yapıp fiyat olarak ise az yapmasıyla popüler olmuş bir telefon. İçinde Snapdragon sekiz yüz kırk beş işlemcisini bulunduruyor bu telefon. Bunun sayesinde zaten geçen senelerde bayağı popüler olan telefon şu an neredeyse hala popüler. Fakat bu bizim ülkemiz için maalesef geçerli değil. Çünkü Xiaomi Pocophone F birin grafiklerine baktığımız zaman, hatta ben de hatırlıyorum, iki bin lira civarına kadar gerilemişti. Fakat şu an güncel olarak üç bin beş yüz liraya bulabiliyorsunuz Xiaomi Pocophone F biri. Pocophone F iki Pro maalesef ki Türkiye'ye gelmedi daha. Türkiye'ye geldiği zaman onun da fiyatı belli olacak. Bunun dışında diğer ayrıntıları şimdi yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım. Şunu da söyleyeyim. Telefonların telaffuzu kolay olsun diye Pocophone F bire F bir diyeceğim, Pocophone F iki ise F iki diyeceğim. Şimdi F bire ön taraftan baktığımız zaman ön tarafında alt tarafı direkt gözümüze çarpıyor. Bir de çentik gözümüze çarpıyor. Alt tarafta çene kısmı bayağı kalın bir şekilde geliyor telefonun. Üst tarafta da çerçeveler hafiften kalın dururken yan taraflarda da hafiften kalın duruyor. Fakat F ikide de aynı. Sağ ve sol taraftaki çerçeveler neredeyse F bir ile aynı kalınlığa sahip. F birin ekranına tekrar dönüp baktığımız zaman çentikli bir ekran karşılıyor. Bu çentiğin içinde ahize, sensörler ve kamera bulunuyor. Fakat F ikide bir kamera göremiyoruz. Bu kamera pop-up kamera olarak, yani Xiaomi'nin K yirmi Pro modelinde ya da Xiaomi'nin Mi dokuz T ve Mi dokuz T Pro modellerinde olduğu gibi pop-up kamera ile beraber geliyor. Şimdi arka taraflarına geçtiğimiz zaman telefonların, Pocophone F ikide arka tarafta iki tane kamera bulunuyor. Hemen altında ise bir tane parmak izi okuyucu bulunuyor. Ve alt tarafta da Pocophone'un amblemi bulunuyor. İkili kamera dizilimin yanında ise dual flash olarak karşımıza çıkan flash sensörleri bulunuyor. F ikiye baktığımız zaman ise çok değişik bir kamera dizilimi gözüküyor. Bir dairenin içine dört tane kamera yerleştirilmiş. Bu dört tane kameranın altında ise direkt dual flash bulunuyor. Ve en alt tarafta da yine Poco logosu bulunuyor. Telefonlar ön ve arkadan bu şekilde geliyor. Şimdi ön taraftan telefonların teknik özelliklerine baktığımız zaman ekran boyutları F birde altı nokta on sekiz inçken F ikide altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran boyutu ile geliyor. Ekran teknolojileri F birde I P S L C D fakat F ikide bunun aksine AMOLED ekranla geliyor. Yani burada Xiaomi eski politikayı uygulamamış. Pocophone F birde telefonun fiyatını düşürmek için I P S L C D ekran kullanmışlardı. Fakat bu sefer F iki Pro'da maalesef ki böyle bir şey yapmamışlar. Büyük ihtimal bunun yüzünden de fiyatı biraz yüksek gelecek. Fakat tabii ki de AMOLED'de gelmesi her zaman daha iyi I P S L C D'ye göre. Always on Display gibi artı özelliklerle beraber siyah tarafları enerji harcamadan bize yansıtmasıyla iki adım neredeyse öne geçiyor. Ekranların diğer özelliklerine baktığımız zaman Full H D Plus çözünürlükle geliyor iki telefonda, yani bin seksen p çözünürlükle geliyor. Piksel yoğunlukları F birde dört yüz üç P P I iken F ikide ise üç yüz doksan beş P P I olarak geliyor. Ve ekran yenileme hızları ikisinde de altmış hertz. Bunun dışında ekranlar F birde Corning Gorilla Glass üç ile geliyor. F ikide ise Corning Gorilla Glass beş ile geliyor.
Yani Corning Gorilla Glass üç ve Corning Gorilla Glass beş ne diyor sorarsanız, bu telefon ekranlarında kullanılan cam teknolojisi. Corning Gorilla Glass üç düşmelere ve kırmalar karşı dayanıksız iken Corning Gorilla Glass beş ise üçe göre bayağı dayanıklı bir şekilde karşımıza sunuluyor. Ekran gövde oranları F birde yüzde seksen iken F ikide ise yüzde seksen yedi virgül yirmi üç olarak karşımıza sunmuş Xiaomi. Batarya kısmına geldiğimiz zaman F birde dört bin amperlik bizi idare edecek bir batarya bulunuyor. Fakat F ikide bunu biraz büyütmüşler. dört bin yedi yüz miliamperlik batarya sunmuş Xiaomi. Şarj çıkışları ise U S B Type-C olarak gelen telefonlarda hızlı şarj özelliği de bulunuyor. F birde on sekiz voltluk hızlı şarj bulunurken F ikide ise otuz voltluk hızlı şarj bulunuyor. Maalesef kablosuz şarj iki telefonda da bulunmuyor. F ikiye bence konulabilirdi. Çünkü teknolojiyi yakalaması gerekiyor. Yeni bir telefon ve daha yeni tanıtılmış. Bence burada yanlış yapmış Xiaomi. Kameralara geldiğimiz zaman F birde on iki megapiksellik optik görüntü sabitleyicisi olmayan ve diyafram açıklığı ise f bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip ana kamera sensörü bulunuyor. Şey düşünüyorsunuz, F iki Pro'da kesin optik görüntü sabitleyicisi bulunuyor diye. Maalesef ki bulunmuyor. Fakat altmış dört megapiksellik f bir nokta seksen dokuz diyafram açıklığına sahip ana kamera bulunuyor. Yani burada keşke F iki Pro'ya optik görüntü sabitleyicisini koysaydınız. Çünkü o kadar güzel bir nimet ki video çekimlerinde çok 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 işe yarıyor. Her neyse. İkinci kameralara baktığımız zaman İkinci kamera olarak F ikide bokeh efektinde kullanılan beş megapiksellik f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip bokeh kamerası bulunuyor. F ikide ise on üç megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip ekstra geniş açı kamerası bulunuyor. Bu ekstra geniş açı kamerası ile yüz yirmi üç derecelik ekstra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Maalesef ki Pocophone F birde üçüncü ve dördüncü kameralar bulunmuyor. Ama Pocophone F iki Pro'da üçüncü ve dördüncü kamera bulunuyor. Bunlara baktığımız zaman üçüncü kamera Pocophone F iki Pro'da beş megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip makro çekim kamerası ve dördüncü kamera olarak ise iki megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip derinlik algısında kullanan bokeh efekti kamerası olarak karşımıza geliyor. Ön kamera çözünürlükleri iki telefonda aynı. İki telefonda ön kamera çözünürlüğü yirmi megapiksel ve diyafram açıklığı da aynı f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip. Fakat aralarındaki fark F birin kamerası çentiğin içinde gelirken F ikinin ön kamerası ise pop-up kamera şeklinde gizlenmiş. Telefonun ön kamerasını açtığınız zaman mekanizma sayesinde kamerası içeriden çıkıyor. Şimdi ön kamerada Xiaomi'nin en son çıkardığı telefonlarda sıradanlaştırdığı bir özellik olarak yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S slow motion videolar çekebiliyorsunuz. Ama maalesef ki Pocophone F birde böyle bir özellik yok. Sadece ön kamerada F iki Pro'nun artısı bu olarak karşımıza geliyor. Şimdi arka tarafta video kayıt kısımlarına geldiğimiz zaman Pocophone F birde kısacası telefonla dört K'da otuz F P S videolar çekerken slow motion kısmında ise iki yüz kırk F P S'e kadar slow motion videolar çekebiliyorsunuz. F iki Pro'ya geçtiğimiz zaman F iki Pro'da sekiz K'da otuz F P S seçeneği bulunuyor. dört K'da ve bin seksen p'de ise altmış F P S'lik videolar kaydedebiliyorsunuz. Slow motion kısmına baktığımız ise dokuz yüz altmış F P S'e kadar süreli olacak şekilde slow motion çekimler yapabiliyorsunuz. Ön kameralar maalesef ki Xiaomi bunu hala ısrarla devam ettiriyor. Israrla devam ettire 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 artık sonunda ne olacak hiçbir fikrim yok. bin seksen p'de otuz F P S videolar kaydedebiliyorsunuz.
Bir şey demek istemiyorum buraya çünkü diğer markalar dört K'da altmış F P S desteğini artık ön kameraya verirken Xiaomi hala bunu ısrarla direniyor. Yonga setlerine geldiğimiz zaman, yani telefonun işlemcilerine baktığımız zaman bir zamanın en iyi işlemcilerinden olan Snapdragon sekiz yüz kırk beş Pocophone F birde bizi karşılıyor. Şu anda iyi bir işlemci fakat iki tane abisi çıktı bunun. Snapdragon sekiz yüz elli beş ve bunun ardından da Snapdragon sekiz yüz altmış beş çıktı. Snapdragon sekiz yüz altmış beş ise Pocophone F iki Pro'da kullanılıyor. İki telefonda G P U frekansları maksimum olarak iki nokta sekiz gigahertz iken Snapdragon sekiz yüz altmış beşte yani Pocophone F iki Pro'da ise iki nokta seksen dört gigahertz, yani arasında sıfır virgül sıfır dört gigahertz'lik bir fark var. G P U çekirdek sayısı ise iki telefonda sekiz çekirdek olarak geliyor. Grafik işlemcileri F birde Adreno altı yüz otuz iken Pocophone F iki Pro'da ise Adreno altı yüz elli olarak karşımıza sunmuş Xiaomi. Ya bunu aslında Xiaomi sunmuyor, Qualcomm sunuyor yani işlemci üreten çünkü o. İşlemcinin içinde gömülü olarak geliyor bu grafik işlemciler, yani G P U. G P U üretim teknolojileri Snapdragon sekiz yüz kırk beşte on nanometre, Snapdragon sekiz yüz altmış beşte ise yedi nanometre olarak karşımıza geliyor. Fakat ileride yeni çıkacak işlemcilerde beş nanometreyi bekleyebilirsiniz. Yani transistörler arasındaki mesafe ne kadar düşerse batarya tüketimi o kadar az oluyor ve verdiği performans da o kadar yüksek oluyor. Antutu V sekiz puanı Pocophone F birin üç yüz altmış bin iken maalesef ki şu an Pocophone F iki Pro'nun Antutu V sekiz puanı açıklanmadı. Eğer bunu bir yerden öğrenirsem videodan sonra zaten şuralarda bir yerlerde belirtirim. RAM seçenekleri olarak iki telefonda altı ve sekiz gigabaytlı RAM seçenekleri bulunuyor. Depolama seçenekleri olarak ise Pocophone F birde minimum altmış dört gigabaytlık modelini bulurken Pocophone F ikide minimum yüz yirmi sekiz gigabayt modeli bulunuyor. Şimdi dahili depolama biçimlerinin türlerine geldiğimiz zaman burada zaten Pocophone F bir eski bir telefon olduğu için U F S iki nokta biri kullanıyor. Tabii ki de Pocophone F iki Pro yeni olduğu için ise U F S üç nokta sıfır teknolojisini kullanıyor. Hafıza kartı desteği Pocophone F birde var iki yüz elli altı gigabayta kadar. Fakat maalesef ki eğer bir hafıza kartı kullanacaksanız bir tane sim kartından vazgeçmeniz lazım. F iki Pro'da böyle bir seçeneğiniz zaten yok. İkisini de ikisini de sim kartı olarak sunmuş Xiaomi. Yani maalesef ki Pocophone F iki Pro'da hafıza kartı desteği bulunmuyor. Bu telefonların ağırlıklarına baktığımız zaman Pocophone F bir yüz seksen iki gramlık ağırlığı ile neredeyse hafif bir telefon olarak karşımıza geliyor. F iki Pro ise yani biraz ağırlık falan çalışırsınız bu telefonla. iki yüz yirmi gram olarak karşımıza sunmuş Xiaomi. Kalınlık olarak birbirine çok yakın iki telefonda. F bir sekiz nokta sekiz milimetre iken F iki Pro ise sekiz nokta dokuz milimetre olarak karşımıza sunmuş yine Xiaomi. Gövde malzemesi yani kapağı F birde plastik. Zaten plastik yapmasının sebebi de fiyatı düşürmek Xiaomi'nin. Ama F iki Pro'da cam olarak geliyor. Gövde malzemesinin diğer tarafı olan çerçeveler ise polikarbonat olarak gelen Pocophone F birde, F iki Pro'da ise metal olarak geliyor. Bağlantılarına baktığımız zaman siz bu telefonu aldığınız zaman iki telefonda da dört buçuk G desteği zaten bulunuyor. Fakat ayrıca Pocophone F iki Pro'da beş G desteği de bulunuyor. Bunun nedeni ise Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisinin içinde gömülü olarak beş G desteğini bulunduran modüle sahip olması. F bir Android sekiz nokta bir ile gelirken Pocophone F iki Pro ise Android on ile geliyor. Ama merak etmeyin, yani bunlar zaten yükseltilir Pocophone F birde de Pocophone F ikide de. Hatta M I U'nun on ikinci sürümünü F birde F iki Pro'da ikisi de alır. Şimdi N F C var mı bu telefonlarda? F iki Pro'da bulunurken maalesef ki F birde bulunmuyor. Bunun nedeni de yine fiyatı düşürmek. N F C denmişken bir de Bluetooth versiyonlarına bakalım. F birde beş nokta sıfır iken F iki Pro'da ise beş nokta bir olarak karşımıza geliyor. Kızılötesi F birde yine maalesef ki bulunmuyor. Sadece işlemciye abanmışlar. Diğer özelliklerden feragat etmişler fiyatı düşürmek için. Fakat F ikide kızıl ötesi bulunuyor. Bunun sayesinde televizyonunuzu telefon ile kontrol edebiliyorsunuz. Ses çıkışı olarak iki telefonda da çift hoparlör bulunuyor. Ayrıca üç buçuk milimetrelik jack girişini iki telefonda da görebiliyorsunuz. Suya dayanıklılık bulunuyor iki telefonda da. Fakat F birde sadece sıçramaya karşı iken F ikide ise I P X üç sertifikası bulunuyor. Toza dayanıklılık maalesef ki F birde bulunmuyor. Fakat F ikide bulunuyor I P beş X sertifikası ile. Parmak izi okuyucusu F birde arka kapakta gelirken F iki Pro'da ise ekranın içine gömülü bir şekilde geliyor parmak izi okuyucusu. Bildirim ışığı iki telefonda da bulunuyor. Fakat farklı yerlerde bulunuyor. Pocophone F birin çentenin içinde bulunurken led ışık, Pocophone F ikinin ise pop-up kamerasının hemen üstünde bulunuyor. Ben şu an Xiaomi'nin Mi dokuz T Pro modelini kullanıyorum. Bunda da aynı şekilde pop-up kameranın üstünde bulunuyor bildirim ışığı. Fakat fazla işe yarıyor mu dersiniz, sadece geceleri işe yarıyor. Maalesef ki gündüzleri hiç belli bile olmuyor. Ama bunun yerine Always On Display kullanırsınız Pocophone F iki Pro'da. Zaten bildirim ışığına bile gerek kalmıyor. Telefonlar bu şekildeydi. Birisi iki bin on sekiz yılında çıkmış bir telefon iken birisi de iki bin yirmi yılında çıkmış bir telefon. Pocophone F iki Pro'nun Türkiye fiyatı ne kadar olur? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana destek olmayı istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.